Evet, ilk yardım sorularına cevapladığımızda hangisi şok belirtilerindendir diyor. Cildin soğuk ve nemli olması, e, dudaklardaki morarmalar, kesik e, hızlı nefes almalar bunlar belirtilerindendir. Ayakların yukarı kaldırılmasındaki beyne yeterince kan gitmesini sağlamak diyebiliriz. Kazazedenin durumu değerlendirirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna kazazedenin hangi dönemi yaşam bulguları içerisinde yer almaz? Diş eti kanaması sayamıyoruz ama bilinç, dolaşım ve solunum burada etkilidir. Aşağıdaki hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? Ciddi dediğine göre kanama mutlaka durdurulması gerekmektedir. İlk yardımda geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi, göz bebeklerinde büyüklük farkı, yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür? Burun, göz bebeklerinin küçülmesi, nabız kaybı bunlar baş bölgesinde meydana gelecek olan yaralanmalarda daha çok karşımıza çıkmaktadır. Şok pozisyonu sırt üstü yatıp e, ayakların en az otuz santim yukarı kalktığı pozisyonlara biz şok pozisyonu diyoruz. Yine aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? Kazazedeyi çok hareket ettirmeden mutlaka baş, boyun, gövde eksenine dikkat edilecek şekilde taşıma yapılması gerekmektedir. Hastanın yaralanmaması için. Yine yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden de kaçınması gerekmektedir. Buna göre cevabımız C oluyor. Bebeklere yapılan suni solunum uygulaması diyor. Bebeklerde, yetişkinlerde e, burun deliği kapatıp ağızdan veriliyor. Fakat bebeklerde ağız ve burun içine alacak şekilde ağız dolusu nefes verilmesi gerekmektedir. Şıklarda da D şıkkında görüyoruz. Kalp masajı uygulaması aşağıdaki durumlardan hangisinde sonlandırılır? Tabii ki kalp çalıştığında sonlandırılması gerekiyor. Aşağıdaki hangisi atar damar kanamalarının özelliklerindendir? Evet, atar damar, toplar damar farklarıyla ilgili sorular gelmektedir.
Atar damarlar toplar damara göre rengi daha açık renklidir. Basıncı daha fazladır. Yani kalp atımları ile birlikte uyumlu olarak kesik kesik akmaktadır. Ceyhan. Hayatın kurtarılması amacıyla olay yerindeki kazazedeye tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız yapan e, şeye ilk yardımcı diyoruz. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmesi gereken bir uygulama olması lazım. Her zaman tercih ediyoruz. Trafik içerisinde kural ihlalinde kendisini ya da sevdiklerinin canının tehlikeye attığını, attığının farkında olmalıdır. Bu farkındalığı kazanmak için yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada bir e, bütün güvenlik sorunlarını farkındalığının olması, illa maddi e, olaraktan bir kayıp olduğunu düşünmemesi gerekiyor. Bu sorumuzda da kızgınlık, öfkenin yol açtığı duygusal, fizyolojik tepkileri azaltmak trafik adabında istenen durumlardır. Kural ihlali artması, sabırsızlık, dikkatin dağılması, bunlarda hangisi diyor? Öfke duygusuna kapılan sürücülerde daha çok görülüyor. Yani bir kural ihlallerinin artması ve dikkatin dağılması daha çok görülecek durumlar içerisinde sayabiliriz. Hangisi sorumluluk duygusuna sahip bir sürücünün özelliklerindendir diyor. Kurallarını önemsemeden araç kullanmaz, sonuçlarını düşünerek hareket eder. Evet, sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. Yine burada baktığımızda trafik ortamında bazen hak ettiğimiz kendimizden yanayken başkaları için fedakarlıkta bulunmamız. Yani başkalarının e, iyiliği için hakkımızdan feragat ve fedakarlık davranışı kapsamına giriyor trafik adabında. Trafik ortamında yaptığı davranış, hangi davranış? Diğer sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmasına sebep olabilir. Sonuçlarını düşünerek hareket etme, aracı kullanan trafik bilincinin olması, başkalarının canına ya da malına zarar verme sorumluluğu üstlenerek araç kullanması, sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak diğer sürücülerin tehlikeye düşürecek hareketlerdir. Aşağıdaki hangisi Karayolları Genel Müdür görevlerinden biri değildir? Bu tür sorularda şehir içi ve şehir dışı kuralları çok önemli. Şehir içinde belediyelerin görev alanı var. Şehir dışındaki yollarda karayolları. Genelde soru mantığında da öyle cevaplar bulacağız. Şehir içindeki açık otoparklara izin vermek karayollarının değil belediyelerin görevleri alanına giriyor. Sonra devam ettiğimizde böyle soruları cevaplamış oluyoruz sayın arkadaşlar.